Değerli arkadaşlar, bu sabah Muammer abi ile beraberiz. Muammer abi bizim komşumuz, çok değerli bir ağabeyimiz. Gördüğünüz gibi şu an birlikteyiz. Muammer abi nasılsın abi? Senin böyle e, e,
Teşekkür ederim. Memnun oldum. İyi güzel.
yani sen bu Zaferler Köyü'nde dünyaya geldin değil mi abi?
Tabii tabii.
E, sizin babanız Mustafa e, Mustafa Ayan, o askerde mi?
Mustafa Ayhan. Askeri vefat etti.
Evet, Muammer abinin babası askerde vefat ediyor. Cenazesi askerde kalıyor ve e, yani mezarı,
Kaldı orada, bilmiyoruz. Mezarı meçhule arayan soran var o zamanlar eskiden.
evet mezarı dahi yok yani, değil mi?
kırk altı. Yok. Yok.
Çok enteresan bir durum. Evet, Muammer abinin babasını askere gidiyor, orada ölüyor ama tabii sen kaç yaşındaydın abi o zaman?
Bir buçuk yaşlarında bana.
Evet, tabii Muammer abi bir buçuk yaşında yetim kalıyor. Ee, yani
Onda da annemin halası yanına alıyor beni.
evet, Muammer abiyi annesinin halası, adı neydi abi?
Evet. Ümmü Gülsüm Kurnaz.
Ümmü Gülsüm Kurnaz. Senin onun kocası enişten Mestan Kurnaz Belenyalı değil mi?
Mestan Kurnaz.
Göktepe yani, ama eski adı Belenya olduğu için e, Belenyalı.
Göktepe'de, Göktepe'de. Evet, evet böyle.
E, tabii halası. O zaman halası senin deden Ahmet Hoca mı oluyor?
Onun çocuğu yoktu. Yok, Mehmet Yıldırım. Ahmet Hoca'nın şeyi soruyor. Oğlunun, kızının çocuğu. Ahmet Hoca dedemin babası. Hoca dedim.
Ha, senin deden Hocaoğlu oluyor. Tamam.
Evet. Evet.
Senin annenin dedesi Ahmet Hoca.
Ha, dedesi oluyor tabii tabii.
Değil mi?
O kadı olacakmış. O köyde de bu cumayla bu cumaya çıkarmasın demiş. Cuma günü akşam ölmüş. Asım Bey kadı yapacakmışmış köyde. Hakim yani o zaman için. Bu istememiş. Dua etmiş.
Şimdi annenin halası olunca Hocaoğlu'nun kız kardeşi oluyor. Değil mi?
E, hocam güzel oluyor, anlıyorum ben.
He?
Kardeşim oluyor.
Yok yok. Sen Mest Mestan Kurnaz'ın hanımı Hocaoğlu'nun kız kardeşi oluyor.
Ha şey, halam kardeş oluyor. Ha, halam, halam, halam kardeşi, halam kardeş oluyor. Evet.
Evet. Ee, Hocaoğlu tabii Ahmet Hoca'dan dolayı Hocaoğlu.
Tabii. Hoca, onu bilmiyoruz ya.
Ahmet Hoca'nın babası Veli.
Çok eski.
Ben Veli olarak biliyorum.
Olabilir.
Veli. Aleykümselam Nurun abi.
Aleykümselam. Buyurun.
Ee, Veli Veli'nin iki oğlu var. Biri Ahmet Hoca, biri Yusuf.
E, olabilir, ben onları bilmiyorum derim.
Bu Muttalip dedenin babasının adı Yusuf.
Buyurun.
Ahmet Hoca'nın kardeşi oluyor.
Olabilir.
Muhtelif Yıldırım var ya. O.
Asım ben orada namaz kıldırmışım Ahmet Hoca.
Bu mu patlamış burada ya?
Ha, olabilir lan.
Burada.
Evet arkadaşlar, bugün bir buçuk yaşında yetim kalan Zaferler Köyü'nden Muammer Kurnaz abimizle e, sohbet halindeyiz.
Eğdine duran bak.
E, Muammer abimiz Hocaoğlu'nun torunu.
Adnan yazıp durur.
E, Hocaoğlu'nun babası da meşhur Ahmet Hoca oluyor. Evet arkadaşlar, daha iyi, daha güzel günlerde buluşabilmek umuduyla daha yeni videolarda. Şimdilik hoşça ve sağlıcakla kalınız. Allah'a emanet olunuz inşallah.